Aa, kedi gel bakalım buraya.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün e, büyük annemle kedi olacağım.
Merhaba arkadaşlar.
Büyük anne.
Allah senin belanı versin kedi.
Arkadaşlar ben de buradayım yalnız.
Seni tavayla döveceğim.
Dövemezsin, ben sadece oyun oynamak için gel- yanına gelmiştim. Dövme beni.
Hı.
Döveceğim. El, elimde tavayla sana geleceğim hatta.
İ- iyi misin?
Arkadaşlar merhaba.
Geliyor. Geliyor vallahi geliyor.
Geliyorum bak sana demiştim, şansını zorlama.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben de
Ö-
Kafanı.
buradayım.
özür dilerim. <laughs>
Arkadaşlar ben de buradayım. Yani benim benden duyan yok.
E, Merhabalar.
Gel seni öldüreceğim kedi.
<laughs> Ya hoş. Beni beni bir sever misin beni?
Hayır, Allah senin belanı versin. İkide bir düşürüyor.
<laughs>
Yukarı kaçma, gelemiyorum.
Ya da.
Hayır ama ben
Kaç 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 kaç. Ben yukarı kaçtım babaanne.
ama ben oraya gelemiyorum dedim sana, iki kere söylüyorum.
Ben de o yüzden kaçtım ya zaten.
Sen hala.
Ben de o kadar o yüzden kaçtım ya zaten yukarı.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar ben aynı oyunda olamıyoruz maalesef.
Tıraş makinesini iyi ki de saklamışım. Ha ha ha. Tıraş makinesini sakladım ben.
Kedi arkadaş.
Saçımı kesemezsin. Ha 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 ha.
Babaanne, babaanne yapma, babaanne yapma.
Babaanne babaanne babaanne.
Ne?
Bana bir baksana babaanne. Babaanne göt.
Ah, öldüm.
Götün çok büyük babaanne.
Seninki de çok büyük, Allah Allah kedi. Seni evden mi atayım istiyorsun?
Ne diyorsun lan? <laughs>
Seni evden atarım diyorum. Sığır kedi.
At atabilirsen babaanne.
Babaanne.
Tıraş makinesini sakladım, bulamazsın.
Ben bu babaanneye çok gıcık oluyorum arkadaşlar. Şöyle aşağı atayım.
Arkadaşlar ben de gıcık oluyorum.
Özür dilerim babaanne, yanlışlıkla oluyor.
Tıraş makinesini sakladım kedi.
Tamam.
Bulamayacaksın ve saçımı kesemeyeceksin.
Tamam, bulamazsam bulamayayım. Ben de bunlarla seni gıcık ederim.
Gıcık etme, bir kafama at görüyorsun gününü.
Arkadaşlar e, <laughs> büyük anneye gıcık etmece bugün. Bugünkü konumuz büyük anneye gıcık etmek.
Yani birisini gıcık etmek.
Evet, neredeymiş bizim büyük anneciğimiz?
Adını söylemiyoruz, adını söylemiyoruz. Seslendiren kişiyi söylemiyoruz.
Ee,
Evet, bizim büyük annemiz. Büyük anne.
ne Allah'ın belası.
Büyük anne. Tut.
Karnım.
<laughs> Tut şunu babaanne.
Ben seni evden atmaz mıyım?
Atmazsın.
Azıcık daha büyü, ben seni bir atıyorum, görüyorsun gününü.
Ee, inandık inandık.
Babaanne, babaanne.
İnanan var mı gerçekten bu babaannenin bu sözüne?
Benim babaannem yok.
Yakında gelir mi?
Benim babaannem konuşmayı bilmiyor.
Aa, koca...
Arkadaşlar benim babaannem konuşmayı
Bırak
Önümde kocaman
bilmiyor.
onu.
saksı var.
Bırak onu.
<laughs> Bırakayım mı?
Bırak.
Konuşulan kişi benim de babaannem olur mu lütfen?
Bıraktım.
Konuştur konuşturan kişi benim babaannem olur mu? Benim babaannem konuşmayı bilmiyor.
Şöyle.
Bırak.
Ee, ben, ben ne yapsam?
Hanginizin susun ya.
Hmm.
Başımı dinleyemiyorum. Neyse.
Dır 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 miau.
Dır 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 dır.
Televizyona baksam mı ki?
Miau miau miau.
Başka kedileri izleyeyim şöyle. Açayım mı?
Miau miau.
Ne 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 ne? Sen şimdi naneyi yemedin mi?
Yemedim.
Yedin. Çok lezzetli yedin evde. Şimdi görürsün sen. Ha.
Aa.
Ha. Büyük anne. Büyük anne.
Ne var? Allah'ın belası kedi.
Merhaba büyük anne. Kafam.
Maymun kedi.
Demiştim sana kafanı kırarım diye.
Maymun kedi.
Dıdım tıs. Ne maymunu lan?
Diyorum.
Öl. Çok da mutlu oluruz. Gel seninle voleybol oynayalım.
Şaka yaptım be. Yok, ben seninle hayatta oynamam.
Git. Ya gidin reklamlar.
Ben seninle voleybol oynamam. Kedicik.
Gel gel oynayacağız.
Yok.
Oynayacağız.
Yok. Kafama atma. Senin belanı veririm.
Oynayacağız.
Senin belanı veririm.
Tamam şöyle götürün.
Atamadı ki. Atamadı ki.
Hı. Atamadı kime?
Aa, evet atamadım.
Hı. Al sana.
Kendini atıyor. Dombili kedi.
Dokunsam yere yapışıyorsun zaten.
Dombili kedi.
Dokunsam yere yapışıyorsun zaten. Git.
Dombilisin de ondandır.
Hı.
Çıkamıyorum. Babaannem beni yakalayacak.
Babaanne.
Babaanne, benim babaannem
Elim
Gel tavanla gel gel.
nerede?
Gel gel. Gel gel, çok korkuyorum senden şu an.
Benim babaannem nerede bu arada?
Elinde tava var diye çok korktum.
Bu arada bana, benim babaannem nerede?
Ha gel. Gel, sanki gelebiliyorsun. Hadi artistlik yapıyordun. Ha? Ha gel. Gel.
yaparım ya da yapmam. Sana ne?
Gel gel. Git buradan. Git buradan, inmeyeceğim aşağı. Gelme babaanne. Bu arada bundan sonra sadece P K X D değil, başka oyunlar da çekeceğiz.
Yani Roblox açılırsa Roblox'ta.
Evet bakıyorum. Tamam, bırakmış elindeki tavayı.
Ya benim babaannem.
Bir daha bana kızmıyorsun öyle. Ben sana bir şey yapmadım.
Yaptın.
Dur sana şimdi.
Kedi.
Ya ne diyorsun?
Bir şey yok. Sen kendi işine bak be. Ben sana karışmıyorum. Seni azıcık daha büyük sokağa atacağım.
Hı. Öyle miymişmiş?
Evet öyleymişmişmiş.
Ben şuradan şöyle. E, e, a, a, e.
Al sana, al sana, al. Al. Vurdum.
Çıktım yukarı. E.
Götüne vurdum.
Git lan. Çekil lan önümden. Ya basketbol topu bile reklamlı arkadaşlar. Çok gıcık oldum. Ee, ama bu değil. Babaanne.
Allah'ım
Ben böyle şeyleri çok severim biliyorsun.
Ne? Sen toplarsın.
Aa kırılmadı dur. Kırılmadı.
Oh yanımda değilsin.
Babaanne. Şöyle kafana atayım seni. <laughs> Babaanne vallahi yanlışlıkla kafana attım.
Allah senin belanı versin.
Vallahi yanlışlıkla kafana attım. Bay
Al sana bakalım. Çat.
Bayıldın mı?
Babaanne. Benim babaannemle konuşsun ya.
Baban Babaannem ölmüş. Ye yeah, babaannem öldü oley. Şöyle, şöyle götünü tırmıklayalım.
Ay aynen öldüm be.
Babaanne.
Yatıyoruz.
Yatarken de rahat yok sana babaanne.
Var bana artık yeter kendi.
Hı. Babaanne.
Ne var Allah'ın belası.
<laughs> Kafana fidan eksik. Bayılıyorsun sen de ya.
Elime ektim Allah'ım. Kedi.
Oh ya.
Kedi mi köpek mi belli de değil.
Şöyle bir şehir açılacak da ben de gidip oynayacağım orada. Aha.
Of ya, benim de bir tane daha kedi arkadaşım olsaydı keşke.
Neyse son bir kez kafasına atlayayım da kaçalım bari. Dur ya, ben İpleş adında bir abimden öğrenmiştim şöyle. Eh, şurada saatin arkasında bir şey vardı. Şey demişti, e, görevleri tamamlayınca oluyordu sanırsamsa. Ben V R'da oynamadığım için bilmiyorum. Şöyle kenardan bakayım. Var mıymış öyle bir şey? <laughs> Duvara tırmanıyorum. Öyle bir şey ben göremiyorum burada. Ama sanırım görevleri ayarlayınca çıkacak ortaya. Neyse şu, son bir kez babaannemin kafasına atlayayım ve... Neredesin babaanne? Neredesin babaanne? Babaanne.
Başka kedilerin videosu da ne güzel oluyormuş. Ah, kedim de yok.
Ses üç, iki.
Daha güzel güzel.
Hı. Kedin mi yok senin? Hadi hoşça kalın arkadaşlar. Ben ölmeden önce son vedamı yapıyorum. Şöyle yatağıma gideyim. Hadi ben uyuyorum. Hadi hoşça kalın.